Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, Ay burcu Oğlak olanlar, yükseleni Oğlak olanlar, seviliyorsunuz Oğlaklar. Bakalım sizi yedi Mayıs on dört Mayıs arası neler bekliyor? Bakalım yeni ayın etkileri sizde ne gibi bir etkiler yapacak? Evet, açılımı yapıyoruz. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Benim bütün güzel enerjilerim güzel oğlaklara gelsin. Bakalım neler çıkacak. Evet, şimdi seviliyorsunuz güzel oğlaklar. Oğlak Burcu gerçekten çok zarif bir burçtur. Bakalım oğlakı neler bekliyor. Sevgili oğlaklar, ailenizle ilgili konular gündeminiz olacak. Biliyorsunuz ki Mars ve Venüs sizi biraz zorlayabilir. Merkür de zorlayabilir sizi. Bu anlamda e, kararlara iyi dikkat edin, vereceğiniz kararlara. Bu aralar biraz hastalıkla ilgili şeyler olabilir. Tabii bu geçici bir şey yani. E, zaten <clears throat> biliyorsunuz ki zaten bir salgın dönemi de var. Bunun etkilerini biraz göreceksiniz. Biraz dikkat edin. Böyle bir hastaneye git gel falan durumları olabilir sevgili oğlaklar. Biraz sağlığınıza önem verin. Dikkat edin. Evet sevgili oğlaklar, uzun süredir dönüşülecek şeyler dönüşülecek. Böyle size istediğiniz şeyler akacak. Aşk hayatınız canlanıyor. Bir kişi var. Hem de böyle e, çok böyle sizin karşıt dediğiniz bir burç. Gerçekten de Kova burcundan birisi var. Bu kişi sizinle buluşacak. Bu kişiyle bir şekilde görüşeceksiniz. Sevgili kovalardan birisi tabii ki bu. Ya bir kova erkeği olabilir eğer oğlak kadını bir kova erkeğiyle birlikte olabilir. Bir e, oğlak erkeği bir kovayla birlikte olabilir. Öyle bir durum çıkmış. Evet sevgili oğlaklar, parasal konularda da e, <clears throat> bu dönemde güzel gelişmeler olacak. Hatta parayla ilgili bazı şeyleri de dönüştüreceksiniz bu dönemde. Zaten çalışkan da bir burç olduğu için Oğlak Burcu. Biraz çalışma hayatında inattır Oğlak Burcu. Evet, kılıç çıkmış arkadaşlar. Ee, aslında bu kılıç da ben şu, şuna göre yorumluyorum. Kılıç aslında gücün sembolüdür. Öyle söyleyeyim. Böyle büyük bir kılıç. Bilmiyorum görenler gördü mü?
Evet, umarım görmüşlerdir. Şimdi böyle arkadaşlar, e, nasıl size desem, sanki böyle bir yere böyle uzanmış birisi çıkmış. E, bu sanki böyle spor yapar gibi çıkmış. Çevrenizde büyük ihtimal böyle bir başarı kazanacak biri olacak. Öyle görünüyor sevgili oğlaklar. Ama onun çevresinde aşırı derecede göz var. Ee, tabii bilmiyorum o her kimse ama bu arada harf de çıkmış zaten. A harfinden birisi olabilir. İsminin içerisinde, soy isminin içerisinde. Öyle çıkmış çünkü. Yani göz bayağı var. Ee, oğlaklar, sevgili oğlaklar dikkat edin. Çünkü sizin tam dönüşüm zamanı zaten yeni ayda bu ay etkilerini size gösterecektir. Önümüzde yeni ay var çünkü. Mars'ın etkileri biraz sizi e, yorabilir o anlamda. O yüzden biraz daha e, siz zaten güçlü bir burçsunuz. Biraz daha bu anlamda sabır göstermeniz gerekecek. Biraz sizi zorlayabilir vereceğiniz kararlarda. Özellikle ailesel konularda, ikili ilişkilerde de aynı şekilde biraz kararsız kalabilirsiniz. O sizi biraz yorabilir. Ama yeni haftayı ferah bir şekilde atlatacaksınız. Yani çok da şey çıkmamış. Ee, seyahatlerle ilgili böyle kısa süreli bir seyahatler yapabilirsiniz bir yerlere. Etrafı zaten temiz çıkmış. Evet sevgili oğlaklar. De ördek çıkmış, kaz çıkmış. Bir adakla ilgili bir şey var. Bunu eğer düşünüyorsanız yakın bir sürede yapın. Adağınız varsa. Evet, bir de köpek balığı çıkmış arkadaşlar. Bir büyük bir köpek balığı. Büyük bir nasibiniz olacak. Onu da zaten alacaksınız. Bir yerden bir para, herhangi bir şey bekliyorsanız. Böyle bu aralar çok içinize çekilmişsiniz. Çekileceksiniz de zaten sevgili oğlaklar. Şöyle bir rahatlamak istiyorsunuz aslında. Hani biraz kalabalıklardan bıktım, e, usandım biraz, siz ruh haline girebilirsiniz. Zaten şu an bile belki öyle olabilirsiniz diye tahmin ediyorum. Böyle bir sakinleme, böyle çok böyle e, kalbinize böyle vuran bir kişiyle buluşup görüşeceksiniz. Konuşmanız olacak. Temiz bir konuşma bu. Böyle sanki eskiye dair şeyleri hatırlamak istemiyorsunuz. Öyle çıkmış. Geride bırakmışsınız o şeyleri, bir havlu atmışsınız üzerine. Evet sevgili oğlaklar. Yani sıkıntınız geçecek. Bir araya toplanmış ama çok uzun sürmeyecek, geçecek.
Evet. Böyle bir L harfi gibi bir şey çıkmış. Yani bu yakın çevrenizden birisinin isminin içerisinde olabilir. Bu kişi sizin ya e, hanenize ya da başka bir iş yerine gidiyor geliyor. Böyle bir durum var. Hani bu kişinin tam ne yaptığı pek belli değil. Buna da dikkatli olun derim yani bununla ilgili paylaşacağınız bir şey varsa. Evet sevgili oğlaklar. Gözünüz bayağı var. O yüzden dikkat edin diyorum. Dönemde kendinizi biraz o anlamda halsiz, zaten hastalıkla ilgili durumlar da olabilir. İşte dediğim gibi hastaneye git gel durumları söz konusu olabilir. Çünkü bu mevsimlerin geçişlerinden de kaynaklı. Biraz da bir de salgın malgın durumu olursa bundan etkilenebilirsiniz. Biraz dikkat edin bu anlamda. Evet, biraz sakinliğe çekiliyorsunuz oğlaklar bu hafta. Aşk konusunda dediğim gibi e, karşıt burçtan birisi gerçekten size açılacaktır. Daha geçenki falda da söyledim. Aynı şeyi gene burada da söylüyorum. Eğer hala olmadıysa o kişi mutlaka sizinle bir araya gelecek. Evet sevgili oğlaklar. Eğitimle ilgili, eğer eğitimle eğitim sektöründe çalışanlar tabii ki biraz da bu anlamda bu yorgunluğunu atacak aktivitelere yönelecek. Öyle söyleyeyim. Yani bir öğretmenseniz işte. Bununla ilgili bir kendinize zaman, uzun süredir kafanızda planladığınız şeyleri yapacaksınız. Yani bir plan çıkmış. Onlar yapılacak. Evet, bazı konulara ailenize tabii ki danışmaya yönelik bir şey çıkmış burada. Ailenize danışacaksınız bazı şeylere. Hani olur mu olmaz mı gibilerinden. Sonra bir şekilde bu çözülecek tabii. Ailenizle artık büyük ihtimal okey der diye düşünüyorum ama temiz çıkmış etrafı yani. Çok herhangi bir şey göremedim burada kötü. Zaten nasipleriniz var bununla ilgili. Evet sevgili oğlaklar. Fincanımız bu kadar. Bakalım. Bir de tabağımız neler çıkacak tabağımızda. Evet, lütfen arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Alma verme dengesini sağlamak için desteğinizi esirgemeyin. Benim güzel enerjilerim bu ay, bu hafta güzel oğlaklara gitsin bakalım. Evet sevgili oğlaklar, gördüğünüz gibi Evet, dışarıya yolunuz var arkadaşlar. Gideceksiniz zaten. Öyle çıkmış. Bakın gene kılıç çıkmış burada. Sizin dediğim gibi çok güçleneceğiniz dönem bu dönem. Yani bu dönemde öyle kolay kolay sizi kimse böyle kendi kafesinin içerisine alamayacak. Öyle çıkmış. Evet, adağınız büyük ihtimal var. Burada çünkü gene ördek kafası gibi bir şey çıkmış. Nasipleriniz olacak. Bir de arkadaşlar <clears throat> ağaç çıkmış. Yani bu uzun süredir yapmak istediğiniz bir şeyin meyvesini alacaksınız. Gerçekten de öyle çıkmış. Buralarda da gene ufak tefek tabii bir iki üç böyle kadın yüzü çıkmış. Çevrenizde bazı kişiler var. Bu kişiler tabii iyi düşünen, illaki kötü düşünen de olabilir ama bir kalabalığın içerisindesiniz. Oraya gireceksiniz. Bir eğlence gibi yani belki birinin e, düğün vesaire falan şey de olabilir bir yakınınızın. Yok, o tarz yerlere, ortamlara gideceksiniz böyle. Kafanızın çok böyle uyuştuğu kişilerle birlikte zaman geçireceksiniz. Güzel bir hafta diliyorum sevgili oğlaklara. Evet, paylarınız da var. Bunları da alacaksınız sevgili oğlaklar. Evet. Evet, güzel çıkmış arkadaşlar. Şimdiden hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Güzel enerjilerimi bütün oğlaklara ve yükselen oğlaklara şimdiden gönderdim. Hadi bakalım sevgili oğlaklar. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki yeni hafta açılımında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.